Ara bölgede bir bir problemle karşı bir problem var. Problem şu: Birleşmiş Milletler Barış B M Barış Gücü e, tam e, Türk e, yani güneye geçiş işlemlerinin yapıldığı yere yerleştirdi e, as, e, askerlerini e, ve geçiş, yani sınırın burası olduğunu ve buradan o tarafa gidemeyeceğini söylüyor. Ve polisi de eylemciler arasında değil. Ve Türk polisi B M askerini geri itiyor arkadaşlar. Türk polisi B M askerini Türk sınırından ileriye itiyor. Bu arada güneyde konuşlanan, evet. Evet. Burası aslında söylenen yer burası. B M askerinin bu belirlenen yerin, evet, dışında durması gerektiği söyleniyor. Evet. Belirlenen yerin, geçiş noktası olarak belirlenen yerin ilerisine geçirildi B M askerleri. Evet. Ve Türk polisi de burada duracak anladığım kadarıyla. B M'nin kullandığı ara yol aslında burası. Neden ısrarla e, Türk e, görevlilerin görev yaptığı yere e, gelmek istediler ve orada e, tedbir almak e, istediler? E, o da aslında e, yani ıs, iddia Türk tarafı burada bitiyor, ara bölge burada bitiyor. O kukaların olduğu yer, ara bölge burada bitiyor ve biz bu ara bölgede e, duracağız şeklinde.